Günaydın, herkese merhaba. Yeni bir Ne Yedim videosuyla beraberiz yine. Bugün birlikte vegan bir gün geçireceğiz. Bugün hem bir pazartesi günü hem de böyle haftaya güzel, sağlıklı, bitki bazlı bir başlangıç yapmak istedim ben de. O yüzden vegan bir günde beraberiz. Güne şöyle güzel bir kahve demleyerek başladım. Şimdi size bu A Roasting Lab'ın kahvelerini göstereceğim ama önce şöyle kahvemi bardağıma alayım, <laughs> bir iki yudum alayım. Sonra bu kahveleri göstereyim. Hem de böyle faydalı bir videoda olmuş olur. A Roasting Lab, eğer dünya kahvelerine ilginiz varsa ve böyle denemek istiyorsanız çok güzel bir olay yapmış. Böyle deneme paketi. İşte ister French press ister moka potunuza göre alabileceğiniz çekim teknik, yani çekimleri farklı olan kahveler isteğinize göre sipariş edebiliyorsunuz ve böyle genelde dünya kahveleri hep böyle fazla boyutlarda ve hani biraz tereddüt ediyorsun bilmediğin için. Benim daha önce deneme fırsatım olmuştu ama yine de hani büyük paket almaya çok cesaret edemiyordum. Böyle 50'şer gramlık paketler. Kokuları falan da inanılmaz güzel. Bilmiyorum, ben böyle tatlarını da çok sevdim yani kahve tutkunu <laughs> olduğum için olabilir belki de. Aklınızda bulunsun eğer güzel bir şekilde. Böyle çeşitli işte kahvelerin aromaları, bölgeleri, özellikleri, yetiştiği yöreye dair şeyler falan hepsi paketlerin arkasında ve çok güzel rengarenk paketlerle geliyor böyle. Onun dışında demleme tekniğinize göre işte moka pot'ta yapacaksanız ya da French press'te yapacaksanız ona göre de çekilip gönderiliyor kahveleriniz. Eğer ilginiz varsa dünya kahvelerine ve böyle taze kahve seviyorsanız bence bakabilirsiniz. O zaman günün ilk öğününü hazırlayalım birlikte. Böyle hem hafif bir başlangıç olsun sabah hem de gerçekten doyurucu, uzun süre tok tutan böyle bir kahvaltı olsun istedim. Uzun zamandır da böyle <laughs> özenerek kahvaltı hazırlamamıştım. Şimdi birlikte hazırlayalım güzelce. Vasa kullanacağım. Bu Vasa Fibre'den. Muhtemelen 2 tane kullanırım. Üzerine de işte humus, fıstık ezmesi bir şeyler yapalım. Şöyle güzel, keyifli bir kahvaltı olsun. Yeşil çayım demlenirken ben de şöyle hızlıca kahvaltıyı göstereyim size. Bayağı güzel oldu bence. Hem hafif hem de doyurucu. Bugün bir pazartesi günü ve son zamanlarda ben de çok fazla düzensizleştiğim için böyle pazartesi hem hani et ürünsüz, süt ürünsüz böyle vegan hafif bir başlangıç hem de hafta içinde de dengelemeye çalışacağım bir beslenme düzeni oluşturmak istedim bu hafta kendime. Şöyle bol yeşil kuzu kulağı yatağında masaüstü <clears throat> lezzetler hazırladık. Bunda humus ve domates var birazcık. Şu Tat'ın humuslarından kullandım. Tadı çok güzel bence. Eğer humus seviyorsanız bakabilirsiniz. Diğerinde de fıstık ezmesi, birazcık muz ve reçel var. Bayağı lezzetli ve mükemmel görünüyor. O zaman bana afiyet olsun. Görüşürüz.
Ve geldik günün en güzel kısmına. Zaten şu an keyfim çok yerinde. Az önce inanılmaz bir haber aldım. Şu an çok mutluyum ve hava da o kadar kapalıydı ki güneş açtı. Şu an <laughs> keyfime diyecek yok. Bir de kahve yaptık mı tamamdır. Bugün vegan bir gün olduğu için vegan bir latte yapacağız. Burada badem sütümüz var. Bir de böyle kahveyle birlikte bir şeyler atıştırıp bir ara öğün yapmış olurum. Akşama kadar beni idare eder diye düşünüyorum. Şimdi kahvemizi birlikte hazırlayalım. Bir de şurada şöyle inanılmaz <laughs> mucize bir alet var. Onu size göstereyim. Şöyle ufak bir ara öğün yapıp ondan sonra akşam yemeğine geçeriz herhalde diye düşünüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bol köpüklü şöyle bir badem sütlü bir latte yapacağız. Ben bu markanın badem sütünü kullanacağım ve şu an ilk defa bunu deniyorum. Bakalım nasılmış. Ama bunu aldıktan sonra fark ettim ki içinde şeker varmış. Şekerli bir kahve olacak. <laughs> Bakalım. Ben de merak ediyorum tadını. Badem sütünden bahsedecek olursak, eğer benim size tavsiyem, eğer vaktiniz ve imkanınız varsa evde temiz temiz böyle taze taze kendiniz yapın. Hatta hiç yapmadıysanız sayfada tarifi var. Çok basit ve lezzetli oluyor gerçekten. Hafif oluyor. Badem sütü zaten biliyorsunuzdur, inek sütüne veya normal işte laktozlu sütlere göre hem laktozsuz olması hem de düşük kalori olması sebebiyle bayağı iyi oluyor. Hem de bitki bazlı bir süt. Ve işte burada da kendini öven bir takım <laughs> şeyler söylemiş. Bakalım nasılmış bu badem sütü. Biz şimdi bununla idare edeceğiz. Ben önce sütü bir ısıtayım. Sonra şu <laughs> mükemmel şeyle köpürteceğiz. Bakalım badem sütü güzel köpürecek mi? Sütümüz ısınırken ben de orada şeyden bahsedeyim. Ben şu an tadını beğendim. Evet, böyle hani çok yoğun bir badem tadı yok ama çok şekersiz yani. Şekerli diye geçiyor ama çok az bir şeker var ve bence lezzetli yani, alternatif olarak kullanılabilir. Beğendim. Çok güzel koktu yalnız. O kadar güzel kokuyor ki. En son evde yapmıştım badem sütünü. O yüzden bu koku beni böyle oraya bir götürdü. Ve gelelim şu mükemmel şeye, sütü <laughs> köpürtmeden önce. Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Eğer yani bunları da görürseniz, ben bunu Trendyol'dan almıştım. Ama bunun bir hikayesi var. <laughs> Bir senedir içeride hiç çalışmadan paketiyle durdu bu pandemi süresince. Yani aldıktan sonra da hiç kullanmamıştım. Hatta birkaç ay boyunca. Sonra pandemi vesaire böyle kaldı. Neyse, son bir aydır hayat bulmuş durumda. Ve benim şu an hani <laughs> favori ürünüm bu olabilir kahve yaparken.
İnanılmaz kolay. Hani normalde hep presle veya işte süt köpürtücüyle falan süt köpürtüyoruz. Ama yani presin yerini öyle bir aldı ki bu. <laughs> Ve hani yıkaması falan da çok iyi. Taşıması da yani çantana bile atabilirsin <laughs> o derece güzel. Şöyle pilde çalışıyor. Kahve köpürtmeyi seviyorsanız eğer bunu mutlaka bir tane bundan bulundurun derim. Ve çok da güzel köpürtüyor. Bakalım badem sütünü ne kadar iyi köpürtecek bilmiyorum ama yani normal sütü inanılmaz köpürtüyor. Hatta şu seviyeden şuraya kadar falan çıkarıyor köpüğü. O derece başarılı yani. Şöyle köpürtelim bakalım. Saatlerdir övdüğüm süt köpürtücü badem sütünü köpürtmüyor ama badem sütü normalde de köpürmüyor. Yani o kadar fazla presle güzel köpürüyor da şu an zaten söylemiştim, bu bayağı köpürtmüyor ama söylediğim gibi <laughs> çok komik oldu biliyorum ama normal sütü inanılmaz köpürtüyor. Hatta zaten bir kavanozla kahveler serisi diye bir seri başlatmıştım. Eğer onu görürseniz, süt gördüyseniz, hatta de yapmıştım zaten, göstermiştim Instagram'dan. İnanılmaz köpürtüyor. Yani şu an bunu <laughs> bu sahneye geçelim ve badem sütünün köpürmediğini kabul edelim. Ki öyle oluyor yani, çünkü yağ yok, çok fazla hani şey yok. Yoğun bir süt değil. O yüzden köpürmediğini düşünüyorum. <laughs> Neyse, bu da böyle bir anımız olsun. Ama Instagram'dan bakabilirsiniz. Bu presle yaptığım kahvelerin ne kadar köpürdüğüne. Şöyle kahveyi de ekleyelim. Kahvem şöyle hazır. Şimdi yanına da birkaç tane bu züberlerden koyacağım. Bunları daha önce de göstermiştim zaten yine bir videoda ama zaten içerine hatta o zaman bakmıştık birlikte. Vegan, içinde hurma işte veya böyle kuru yemiş içerikli olduğu için hem vegan hem de çok lezzetli. Gerçekten benim en favori olanım bu. O yüzden <laughs> stok yaptım diyebilirim. Şimdi birkaç tane bundan koyalım. Böyle ortası fındık ezmeli, fıstık ezmeli. İnanılmaz güzel oluyor. Ama böyle yanımızda taşımaya falan da çantaya atmalık. Böyle açlık anlarında işte şeker krizlerinde falan da çok güzel oluyor. Tatları da inanılmaz güzel. Denemediyseniz lütfen deneyin. Şöyle bir tanesinin içini size göstermek istiyorum. Ya o kadar güzel bir şey ki bunun dışı fıstık, antep fıstığı kaplamalı. İçinde fındık ezmesi var. Muazzam bir şey. Gerçekten o kadar yoğun ve o kadar lezzetli ki hani öyle sağlıklı atıştırmalık, aman onlar tatsız falan demeyin. Çok güzel. Bu gerçekten herkesin seveceği türden bir atıştırmalık olmuş. Şöyle içini göstereceğim şimdi. Ve böyle bu kadar harika bir şeyin hani hem <laughs> sağlıklı olması hem böyle rafine şekersiz olması inanılmaz yani.
Şöyle ortasında fıstık ezmesi var. <laughs> Çok güzel. O zaman bana afiyet olsun. Bunlardan sonra biraz ders, iş güç, sonra bir yürüyüş yaparız. Orada görüşürüz. Selam. Bir yürüyüşe çıktım. Bu inşallah beni duyuyorsunuzdur şu an. Havanın durumunu anlatmama gerek yok herhalde. Yani bugün biraz talihsizler yaşıyorum sanırım. Neyse. Olsun, en azından yürüdüğüm için <laughs> pişman değilim. Ama hava gerçekten çok soğuk. Yani o kadar güzeldi ki neredeyse son bir aydır hava yaz gibiydi ve şu an gerçekten kış gelmiş. Neredeyse yarım saattir yürümüş bulunmaktayım. Yürüyorum hala. Aklıma gelmişken size bir şey söylemek istiyorum. Bir uygulama önereceğim. Help Steps diye bir uygulamadan bahsetmek istiyorum size. Hatta ben de bugün adımlarımı dönüştürdüm. Ben de bir arkadaşım sayesinde tanıştım uygulamayla. O hatta davet göndermişti. Öyle kullanmaya başladım. Nedir Help Steps? Yürüdükçe adım sayınızı sayıp daha sonra bu adımları çeşitli sosyal sorumluluk projelerine, işte vakıflara, böyle SMA'lı hastalara, işte eğitim vakıflarına, TOGA falan bağışlayabileceğiniz, yürüdükçe adımlarımızı dönüştürebileceğimiz ve daha sonra bunları böyle bağışlayabileceğimiz ve aslında hem yürümeye motive edebilen hem de gerçekten yani yürüdükçe iyi bir şeyler yaptığını hissetmek veya bilmek, gerçekten birilerinin hayatına dokunabilmek bence hani çok güzel bir şey yani. Ve yürümek ya hani günlük hayatımızın her anında hiçbir şey yapmasan bile gün içinde mutlaka yani 1000 adım bile atıyoruzdur mutlaka. Ki normalde <laughs> 8 ile 10 bin adım arasında atmak gerekiyormuş sağlıklı bir yaşam için ama bilmiyorum, böyle bir uygulama. Ben şuraya bir yerlere mutlaka şeyini eklerim. İşte aşağıya falan da yazarım hatta. Hatta ben bugün 29.000 adımımı dönüştürdüm. Bayağı birikmiş. Ben de aslında unutuyorum. Günün sonunda mutlaka adımlarınızı dönüştürmeniz gerekiyor. Ama birikiyor zaten o içinde. Aylık böyle bağış yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Bence çok faydalı ve çok güzel bir şey. Bakabilirsiniz.
Ve geldik akşam yemeğine. Şöyle yeşillikleri elimle parçalarken, bu arada dipnot olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben böyle yeşilleri elimle ve büyük büyük iri iri parçalamayı seviyorum. Hem böyle vitamin açısından hem lezzet açısından daha sağlıklı ve iyi oluyor bence. Küçük salata sevmiyorum. <laughs> Ne yapacağız peki akşam yemeğine? Şöyle, malum vegan olduğumuz için böyle et ürünü yok, süt ürünü yok, herhangi bir şey yok. Böyle bol bakliyatlı, zaten veganların temel besinlerinden biri bakliyatlar zaten. Böyle bol bakliyatlı güzel bir lezzetli salata yapacağız. Ve size son zamanlarda böyle favorim olan karabuğdaydan bahsetmek istiyorum. Ben de böyle yakın zamanda tanıştım karabuğdayla. Diğer adı Greçka diye biliniyor. Ve tabii ki inanılmaz <laughs> sevdim. Şaşırdık mı? Hayır ama gerçekten hem böyle hazırlaması çok pratik hem de tadı benim çok yani hoşuma gitti. Ben böyle salatalarda buğdaygilleri böyle zaten sebze seviyorum, bakliyat seviyorum, buğday seviyorum. Yani benim hoşuma gitmemesi biraz garip olurdu. Dediğim gibi böyle hazırlaması da çok pratik. Hatta şuraya bir yerin videosunu koyarım. Böyle yulaf gibi çok çabuk yumuşayıp böyle açılıyor ve hani normal buğdayların pişirme zorluğunda değil yani. Hani pilavı var, ekmeği falan var, her şey var aslında karabuğdayın lapası falan yapılıyor. Hatta sıcak su üzerine böyle koyup hiç pişirmeden de tüketebilirsiniz ama yani o zaman biraz belki sindirim açısından zor olabilir. 1-2 dakika kaynatmak yeterli oluyor yani pişirirken. Böyle hafif ama doyurucu olsun dediğiniz zaman salatalarınıza, işte yemeklerinize falan ekleyebilirsiniz. Hem protein değeri ve yani faydaları o kadar yüksek ki gerçekten protein değeri de çok yüksek ve glutensiz aynı zamanda. Bu bence çok büyük bir avantaj. Hem glutensiz beslenenler hem sağlıklı beslenmek isteyenler için bence çok lezzetli ve çok güzel bir şey bence karabuğday. Yeni keşiflerimden biri. Bu da böyle faydalı bir bilgi olsun. Salatama ne koyacağım? Birazcık maş fasulyesi koyacağım. Maş fasulyesi de yine glutensiz ve gerçekten yüksek protein, yüksek lif oranına sahip bir lezzet ve tadı gerçekten inanılmaz güzel. Yani eğer hiç denemediyseniz bence bir şans verin ve böyle salatalara da çok yakışıyor. Üzerine en son olarak birazcık nar, işte böyle limon koymuştum. Birazcık tuz isterseniz koyup güzelce karıştırınca nefis bir yemek olacak. Aşağıdan da zaten barbunya <laughs> vardı. Barbunya yemeği aldım. Böyle güzel bir akşam yemeği olacak benim için. Ve şunu söylemek istiyorum. Yani sağlıklı beslenmek gerçekten lezzetli şeyler yemek değil. Aksine o kadar güzel lezzetler, o kadar çeşitli şeyler var ki ve lezzetli ve güzel olan şeyleri yemeyi seviyorum gerçekten. Öyle tatsız tuzsuz şeyler değil de yani sağlıklı beslenmek üzerinde böyle garip bir algı var. Umarım bir farkındalık ya da vegan beslenmek kötü bir beslenme şekli değil. Çeşitli artıları, eksileri olan bir beslenme çeşidi ama kötü bir beslenme şekli değil. Bu da böyle bir dipnot daha olsun.
Herhalde bundan sonra çok bir şey yemem. Meyve falan belki birkaç bir şey atıştırırım ama genel olarak vegan bir gündü. Hani zaten vegan değilim. Bunu diğer videoda da söylemiştim. Hatta ilk videoyu izleyebilirsiniz. Vegan gün yaptığımız ilk videoda. Orada belgesel önerisi falan da yapmıştım. Böyle veganlığa dair birkaç bilgi de vermiştim. Yine orada da söylediğim gibi hani hem bedenimiz için hem dünya için yapabileceğimiz ufak dokunuşlar bence bunlar. Bu arada Happy Steps'e bakmayı unutmayın lütfen. Birken daha çok olabiliriz bence. Ve
Güzel şeyler yapmak mümkün. Öyle benim için iyi bir başlangıç oldu <laughs> bence haftaya. Hem böyle hareket açısından hem beslenme açısından gerçekten iyi hissettiğim bir gün oldu. İyi beslendim. Umarım keyifli bir video olmuştur. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.